Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Hasanoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere VivaVideo nasıl kullanılır onu anlatacağım. Bilmeyenler için Viva Video'yu biraz özete geçeyim. VivaVideo Google Play ve App Store'da ücretsiz olarak bulunan bir video edit programıdır. Video editlemeye yeni başlayan kişilerin oldukça tercih ettiği bir uygulamadır VivaVideo. VivaVideo çok kapsamlı bir video edit programı olduğu için çoğu kişi tarafından da beğenilir. Ben de bugün size Viva Video'nun bütün özelliklerini, bütün Viva Video'da yapabileceğiniz her şeyi göstermeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve tabii ki beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi çok vakit kaybetmeden hadi videoya geçelim.
Evet, öncelikle VivaVideo uygulamasına giriş yapalım. Evet, karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Evet, böyle bir sürpriz kutu da çıkıyor. Neyse, bunu geçelim. Evet, karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bir düzenle ekranı, taslaklar ve slide gibi kutucuklar çıkıyor. Altta da gördüğünüz gibi başka seçenekler var. Şimdi biz düzenleye tıklayacağız. Şimdi buradan video ve fotoğraf seçebiliriz. Ben nasıl video editlenir göstereceğim için videoları seçeceğim. Şöyle birkaç tane video seçelim. Evet, 4 tane video seçtim. İleri diyelim. Ve evet, karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Gördüğünüz gibi ilk gördüğünüzde biraz size karmaşık gelebilir. Ama merak etmeyin, ben şimdi hepsini teker teker anlatacağım. Öncelikle gördüğünüz gibi seçtiğimiz tüm videolar burada zaman çizelgesinin içine aktarıldı. Öncelikle şurada kapak diye bir seçenek var. Ona tıklayalım. Kapağa tıkladığımızda videonun kapak resmini seçebiliriz. Mesela ben bunun olmasını istiyorum. Tamamlandı diyeceğiz ve işte kapak resmimiz hazır. Peki şimdi klip düzenle kısmını öncelikle göstereyim. Boyut diye bir kısım var. Boyut kısmından videonun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Yani birebir ölçekte mi olmasını istiyorsunuz, yoksa Instagram geniş video ölçeğinde mi, yoksa Tiktok videosu ölçeğinde mi olmasını istiyorsunuz? YouTube'da olabilir. Bunları seçebilirsiniz. Ya da böyle sinematik ölçek de seçebilirsiniz. Ben birebir seçeceğim. Çünkü çoğu kişi bunları Instagram'da paylaşmak istediği için ben birebir seçiyorum. Şurada ayna kısmı var. Gördüğünüz gibi ters çevirebilirsiniz videoyu. Döndür kısmı var. Videoyu tepe taklak edebilirsiniz. Ama ben düz yapacağım. Yakınlaştıra tıklayarak da şimdi mesela bir yere yakınlaştırmak istiyorsunuz. Öyle yakınlaştırabilirsiniz.
Ama ben şimdilik böyle bırakacağım. Tamamdır. Hem şuradan da arka planını seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü arka plan seçeneği var. Ben buradan maviyi seçiyorum. Tüm seçimlerinizi yaptıktan sonra sağ alttaki bu tik tuşuna tıklayarak bu tercihlerinizi kaydedebilirsiniz. Bu arada aşağıdan şu anki klibe ya da tüm kliplere uygulayıp uygulamayacağınızı seçebilirsiniz. Ben sadece şu anki klibe uygulayacağım. Ve tamam diyoruz. Kırp seçeneği var. Kırpa tıklayarak videoyu başından ya da sonundan kısaltabiliriz. Ben mesela başından biraz kısaltayım. Ha. Ve tamama tıklayabiliriz. Böl kısmı var. Böyle tıkladığımızda da böyle gördüğünüz gibi video iki ayrı parçaya ayrılıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada size hazır geçişleri de göstereyim. Şöyle. Bakın şu iki video klibini birleştiği yerdeki beyaz şeye tıklayarak geçişleri görebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü geçiş var. Ben mesela bunu seçiyorum. Yükleniyor. Bakın böyle bir video geçişin. Gördüğünüz gibi çok başarılı bir şekilde oldu. Hız, videonun hızını ayarlayabiliriz. Şöyle tıklayarak şu 4 kat daha hızlı olmasını sağlayabilirsiniz ya da şöyle yavaşlatabilirsiniz. Ben şöyle birazcık yavaşlatayım mesela. Gördüğünüz gibi videonun sesini ayarlayabilirsiniz. Sessiz diyerek direkt sesini kapatabilirsiniz. Şuradan ses seviyesini alçaltıp yükseltebilirsiniz. Ben bunun ses seviyesini birazcık yükselteceğim. Gördüğünüz gibi ses seviyesini 113'e çıkardım. Ses değiştirici. Eğer bu editlediğiniz video sizin konuştuğunuz bir video ise sesinizi kadın, adam, konuşan Tom, küçük kız, dünya dışı varlık gibi farklı ses filtreleri ekleyerek sesinizi değiştirebilirsiniz. Bu öyle bir video olmadığı için size şimdi göstermiyorum. Çünkü bu videoda konuşan biri yok. O yüzden orijinal seste kalıyorum. Geçişleri zaten gösterdim. Filtre. Filtreye tıklayarak zaten hepiniz biliyorsunuz Instagram'dan gerek diğer sosyal medyalardan filtrenin olduğunu az çok biliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bazı VIP seçenekler var. Onlar paralı olan seçenekler ve gördüğünüz gibi çoğu da paralı. Ama ben buradan ücretsiz olan mesela şunu seçeyim. Bakın böyle bir filtre uygulamış oldum.
Sonra filigran. Filigran kısmından isterseniz bu filigranı, yani şu VivaVideo yazısını kaldırabilirsiniz. Ama kaldırmak için para ödemeniz gerekiyor. O yüzden bu da VIP bir özelliğe giriyor. Böyle çıkalım. Döndür kısmı. Döndürden de ne gördüğünüz gibi videonun yönünü böyle değiştirebilirsiniz. Kopyala diyerek de aynı video klibinden iki tane oluşturabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi aynı video klibinden iki tane oluşmuş oldu. Şöyle sol üstten bunu geri alalım. Pekala, klip düzenle kısmını gösterdim. Şimdi tema kısmına gelelim. Tema kısmından gördüğünüz gibi bir sürü tema var. İlginç video temaları. Mesela temanın ne olduğunu bilmiyorsanız size şöyle bir örnek olarak göstereyim. Mesela şunu seçelim ve oynatalım. İşte tema böyle bir şey. Az çok anladınız. Burada gördüğünüz gibi bir sürü tema var. Yani her türlü zevke göre size eminim istediğiniz bir tür tema bulabilirsiniz. Şimdi müzik kısmına gelelim. Öncelikle videonun sesi. Videonun sesini buradan ayarlayabilirsiniz. Ses seviyesini yükseltebilir ya da azaltabilirsiniz. Onu zaten gösterdim az önce. Ses kısmı, müzik ekleme. Burada büyük bir online müzik arşivi var. Buradan istediğiniz bir müziği dinleyip sonra indirip videonun üstünde uygulayabilirsiniz. Mesela ben şuna basayım. Evet, mesela bu güzel gibi. Şuna şöyle indire tıklıyoruz. Uygula diyoruz. Ve bakın videoya eklenmiş oluyor. Ama onun üstünde bir tane daha şarkı var. Mesela onu silmek istiyoruz. Şuradan sile basarak silebilirsiniz ve oynatayım. İşte böyle bir video girişimiz olmuş oluyor. Ses efektleri. Ses efektleri de böyle gördüğünüz gibi zil, savaş, insan sesleri. Mesela bir örnek göstereyim. Parmaklar. Bakın anladınız. Mesela şunu da göstereyim. Ayak sesi, tıkırtı, kahkaha efekti. Yani videonun üstüne ekleyebileceğiniz 1-2 saniyelik kısa ses efektleri bunlar. Mesela ben buradan parmakları ekle diyeyim. Ve şöyle üstüne basıp tutup videonun istediğimiz yerine bırakabiliriz. Ben mesela şuraya bırakayım.
Ve gördüğünüz gibi böyle de efekt uygulanmış olacak. Bakın şurada bir kaydet seçeneği var. Kaydete tıklayarak da kendi sesinizi kaydedip videonun üstüne ekleyebilirsiniz. Yani mesela videonun üstüne bir kendiniz bir yorum yapmak istiyorsunuz. Bir kendi sesinizi, bir düşüncelerinizi eklemek istiyorsunuz. Kaydete tıklayarak da kendiniz konuşup videonun üstüne ekleyebilirsiniz. Metin ve efekt kısmına gelelim. Buradan gördüğünüz gibi yazı, etiket, efekt, mozaik ve kolaj ekleyebiliriz. Size bunları göstereyim. Yazı kısmından buradan metin ekleyebiliriz. Şöyle metin eklemek için şöyle mesela ben deneme yazacağım. Şimdi bunun öncelikle stilini ayarlayabiliriz. Burada gördüğünüz gibi birçok stil var. Mesela bunu diyeyim. Bakın bu mesela çok güzel oldu mesela. Buradan da bir sürü stil seçenekleri var. Ama ben bunu beğendim. Şuradan boyutunu ayarlayabiliriz. Şöyle biraz büyütelim. Okey diyelim. Sonra yazı tipini de ayarlayabiliriz. Burada bir sürü yazı tipi var gördüğünüz gibi. Mesela ben bunu beğendim. Bunu da böyle boyutunu ayarlayabiliriz. Ve burada animasyon var. Bu metnin animasyonunu da ayarlayabiliriz. Bakın mesela böyle bir şey var. Ya da şöyle, ama bu VIP. Mesela bu da oldukça güzel. Mesela ben buna tamam diyorum. Bakın. Böylelikle güzel bir metin eklemiş olduk. Şuradan kopyalaya tıklayarak da isterseniz bir tane daha oluşturabilirsiniz bundan. Ama ben şimdilik oluşturmayacağım. Buradan başka etiket de ekleyebilirsiniz. Etiket dediğim yani burada stickerlar, emojiler ekleyebilirsiniz. Bakın birçok seçenek var. Mesela ben bunu ekliyorum. Şöyle boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle mesela kenara koyabilirsiniz. Yani bu Gacha Life videoları yaparken de bayağı işinize yarayabilir. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi böyle kalp efekti de olabilir. Sonra mozaik seçeneği var ama mozaik VIP olduğu için size şu an gösteremeyeceğim. Sonra filtre kısmı var. Filtre kısmını zaten gösterdim. Şuradan efektler kısmı var. Biliyorum çok fazla efekt var ama bu görsel bir efekt nasılmış size şöyle göstereyim. Mesela şöyle VHS efekti var. Şöyle göstereyim. Mesela şuna tıklayalım. Ha, bu VIP. Şuna tıklayalım. Tamam diyelim. Bir oynatalım.
Gördüğünüz gibi böyle bir eski tür bir video efekti oluyor. Hani böyle eski tür kasetlerde olan bir video efekti vardır ya, böyle yanında tarih yazar, 92 yazar, işte gün yazar falan. İşte o tür bir şey. Böyle nostaljik bir havada katabilirsiniz bu sayede videonuza. Evet, göstereceklerim bunlardı. Bu Viva Video'daki neredeyse tüm özellikleri gösterdim. Gösteremediklerim oldu çünkü onlar VIP özellikler olduğu için göstermedim. Şimdi videoyu nasıl kaydedebilirsiniz onu göstereceğim. Sağ üstten kaydete tıklıyoruz. Buradan seçenekler var. Yüksek çözünürlük, tam HD, normal ya da GIF. Gördüğünüz gibi yüksek ve tam HD VIP olduğu için onları seçemiyoruz ama normal ve GIF seçeneklerini seçebiliriz. Ben normal diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi bu sayede videomuzu kaydediyor. Evet, gördüğünüz gibi artık videomuz hazır. Artık bunu WhatsApp'ta, Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta istediğiniz her yerde paylaşabilirsiniz. Videonuz hazır.
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Size VivaVideo nasıl kullanılır anlatmaya çalıştım. Umarım güzel bir şekilde anlatmışımdır ve siz de anlamışsınızdır. Eğer videoyu yararlı bulduysanız abone olabilir ya da like atabilirsiniz. Ve yukarıdaki kartlara tıklayarak da benim diğer videolarıma ve kısa filmlerime ulaşabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.